Merhaba arkadaşlar. Bugün Rafadan Tayfa çark oynuyoruz. Kime gelirse onu resme çıkacak.
Bakalım kim geliyor? Kimmiş bu? Sevim.
Selim geldi.
Evet, Sevim'i kaldırıyoruz. Sevim'i kaldırıyoruz. Bakalım. Şimdi Sevim çıktı. En sona kim kalacak? Acaba Hayri mi kalacak, Mert mi kalacak? Sence hangisi kalacak? En sona.
Ha Hari.
Birinci kim olacak?
Hari.
Hayri mi? Bence birinci Zobi olacak diye düşünüyorum.
Evet. Hay evet Zobi Zobi. Zobi.
Aha.
Fatma çok Kamil.
Kime geldi? Kamil de gitti.
Bak baba şey Ömer'in e, adı Fatma'ymış, ben ona Fatma ne diyorum.
Kamil de ortadan kaldırıyoruz.
E, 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 şey Ömer'in teyzesine ya da ablasına.
Döndür bakalım şimdi çarkımızı. Tekrar döndürüyoruz.
Topalak. E, ben
Bakalım sen Zobi mi birinci gelecek diyorsun?
e.
En sona Zobi mi kalacak? Aha, Hayri de gitti.
Aa, to, topalak köfte gitti yine.
Hayri de gitti. Hayri'miz de gitti. Bakalım şimdi kim?
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Topalak köfte hale gitti.
Evet.
<laughs>
Evet, bakalım kim gidiyor? Hadi ve ha, Zobi gidiyordu az kalsın.
Evet, iyi ki Zobi.
Rüstem abi gitti. <laughs> Ortadan kaldır.
Evet. Hadi güle güle.
Rüstem abi güle güle.
Hadi bana pırza yapmayı unutma.
<laughs> Hadi bakalım döndürelim tekrardan.
Döndür gitsin.
Bakalım sona kim kalacak?
Zobi gel. Evet bas.
Basri amca da gitti.
Allah! E, en kötü basrisi.
<laughs> Güle güle Basri amca.
Güle güle Basri amca.
Evet, tekrar çevirelim bakalım. Evet, şimdi tekrardan çeviriyoruz.
İnşallah.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Zobi gelmesin, Zobi gelmesin. Mert geliyor, Zobi, Zobi gelmedi. Evet, Zobi gelmedi.
Ay!
Çok güzel. Mert gitti. Güle güle Mert. Mert de bize el sallıyor.
Hadi güle güle kardeşim.
Şimdi tekrar döndürüyoruz.
Yumak gidiyor bu sefer.
Gerçekten Zobi gelmesin oğlum. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Zobi gitme. Zobi, Zobi gitti ya.
Tamam.
Zobi gitti ya. Güle güle Zobi. Sana da güle güle. Bakalım şimdi kim olacak?
Akın akın ak.
Hadi bir daha tahmin et bakalım kim gelecek sence? Tahmin et. Ay, Yumak.
Yuvak. A, akın köpeği yuvak gitti.
Evet, Yumak da gitti. Güle güle Yumak.
Hale Fatma anne e, adı neydi?
Saadettin amca kaldı ve Akın kaldı.
Saadettin amca Hale Akın.
Bakalım kim birinci olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Döndür.
İnşallah Akın.
Kim gelecek? Akın mı? Hadi bakalım. Hoppa, Saadettin amca. Saadettin amca geldi ya. Güle güle Saadettin amca. O da gitti.
Üç kişi.
Üç kişi kaldı bakalım.
Fatma nine. Fat Fatma nine ha
Çevir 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 çevir. Kim gelecek? Sen hangisinin kalmasını istiyorsun? Aa, Hale gitti.
hale gitti.
Evet, güle güle Hale. Halecim de güle güle. Evet, Akın mı Fatma Nine mi kazanacak? Akın mı Fatma Nine mi kazanacak? Akın kazandı. Çak.
Ben dedim.
Sen dedin bak, bildin. Kaldır. Çok güzel. Aa, evet arkadaşlar.
Dur bir daha yapalım.
Akın'ı tek tek başına çevirelim. Akın kazandı. Çok güzeldi. Hadi tekrardan yapalım.
Ya tekrar.
Bir kere daha yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Nasıl toprak köfte, köfte hali gitti değil mi arkadaşlar?
Evet. Şimdi kim kazanır? Ha, tahmin et.
Hayır, hayır.
Kim tahmin, kim kazanır tahmin et. Hadi bakalım oğlum.
Hayır. Hayır.
Birinci kim olacak? Hadi tahmin et.
Zobi, Zobi, Zobi.
Hmm, hadi bakalım.
İyi, hale.
Aha, Hale gidiyor.
Hadi güle güle.
Güle güle Halecik.
Kaç kişi kaldık?
Hale'nin kardeşinin ismi neydi? Hayri. Bak Hayri de orada. Bakalım kim gidecek? Sevim, Zobi. Ay.
Aa, ben Zobi dememiştim.
Evet, Zobi'miz de gitti ya.
Baba ben Zobi demedim.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Baba ben Zobi demedim.
Biliyorum Zobi demedin. Ama Zobi de gitti. Bakalım bu sefer kim birinci olacak?
Çam kam.
Kamil de gitti.
Hadi güle güle koçum.
Güle güle Kamil. Bir daha döndürelim bakalım.
Baba yarın
Bakalım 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 bakalım. Fatma Nine gitti.
Fat, hadi Fatma nine güle.
Çocukların ebesi gitti. Güle güle Fatma Nine.
Ha, nereye bu baba e, şey
Tekrar döndürelim. Tekrar döndürelim.
kaybedenler nereye gidiyor?
Kaybedenler sistemden gidiyor. Evet, yumak gitti ya. Köpüş.
Sevgili köpeğe, e, Rafadan Tayfa'nın sevgili, sevgili köpeğe gitti arkadaşlar.
Sevgili köpüşümüz. Evet, bakalım.
Sanırım yine Akın. Akın.
Hadi be, Hayri de gitti ya.
Ya.
Güle güle Hayri.
Hadi güle güle koçum.
Tekrar döndürüyoruz bakalım.
Bakalım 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 kim gelecek? Kim gelecek? Bu sefer birinci kim olacak? Rüstem abi ya.
Hadi güle güle sen.
Keman çala çala gittin Rüstem abi.
Evet.
Güle güle Rüstem abi.
Çok ses çok ses çıkarırsa gider değil mi?
Evet. Hadi bakalım kim gelecek? Kim gelecek? Kim gelecek?
Allah'ım sen hakkın kazansın aziz Allah.
Az önce de Akın kazanmıştı ama. Evet, Mert de gitti.
Oh.
Güle güle Mert'ciğim.
Rafadan Tayfa'nın en büyük çocuğu gitti.
Evet. Kaç kişi kaldı? Dört kişi kaldı.
Herkes yine.
Bakalım. Kim gidecek? Kim gidecek? Hadi Akın'ı geçti. Basri amca.
Ee,
Basri amca. Basri amca güle güle Basri amca.
böyle gidersin bastonda bize
Basri amca gitti. Tekrar çeviriyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Evet. Akın mı? Saadettin amca mı? Sevim mi? Akın gidiyor. Güle güle Akın. Akın'a güle güle diyoruz.
Ben akıl dememiştim.
Evet, yapacak bir şey yok. Bakalım Saadettin amca mı? Sevim mi?
Ya baba olmuyor.
Olur. Tekrar döndürüyoruz. Sevim mi, Saadettin amca mı? Kim kazanacak sence? Ay evet, Saadettin amca da gitti.
Selim kazandı.
Sevim.
Arkadaşlar Selim kazandı.
Sevim kazandı.
Sil.
Sevim'i bir tur çevirelim.
İstediğimiz kadar.
Sevim'i bir tur çevirelim. Yakından görelim. Okey, çok güzel. Sevim kazandı.